Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Twotrees'in bir lazerini inceleyeceğiz. Evet, şimdi ona bakalım. Twotrees lazer. Hadi ona bakalım. Evet, hemen açıyoruz, bakıyoruz. Twotrees'in lazerinin içerisinde neler mevcut? Hemen onlara bakacağız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün beyaz bir tişört giydim. Normalde hiç beyaz bir tişört giymiyordum. Neden? Daha zayıf gözükebilmek için siyah giyiyordum. 250 gram verdim. Ondan dolayı beyaz tişört giymeye başladım. İçerisinde profiller. Yine profiller ve X veya Y artık hangisi ise bilemiyorum. Şurada bir tane Z arabası göndermiş. Montaj için minimum plastik parçalar, olmazsa olmaz lazer gözlüğü, power'ı, bilgisayar bağlantısı, bir tane telefon tutacağı <laughs> göndermişler herhalde üzerine yazı yazarsın diye. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi lazeri göndermiş. Bir de test etmem için kartonumsu bir şey göndermiş. İncecik bir karton gibi bir şey, bunu kesiyor diye. Evet, bu kadar. Hemen bunları toplayalım. Karşınıza geliyor. Evet, kurulumunu yaptık ve testlerini de yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak makineyle başlamak istiyorum. Makineyi ilk açtığımda Y ekseni plastik malzeme üzerine kurulmuş. Yani tekerlekler plastik bir malzeme üzerine yapılmış. İlk baş bu bana negatif bir hissiyat verdi. Çalıştıktan sonra baktım ama hiçbir problem yaratmıyor. Yani plastik olmasının bir problemi yok. 3 boyutlu yazıcıda yapılmış bir plastik değil, tamamen kalıplanmış, iyi, sağlam bir plastik. Evet, bunun için bir problem söz konusu olmuyor. Diğer arkadaşlar, bu yazıcılarla ilgili birkaç tane video çektim zaten. Hepsini şuradan izleyebilirsiniz. Ölçüleri hemen hemen zaten hepsinin aynı. Yani 40'a 40, 42'ye 40 gibi ölçüleri var. Hızları hemen hemen hepsinin aynı. Bunların spesifik olarak değişkenlik gösteren tek şeyi lazerler arkadaşlar. Bunun da üzerinde 5.5 watt bir lazer mevcut. Kesimleri yaptım. Şimdi hepsini teker teker göstereceğim. Evet, bazı arkadaşlar işte kesim yaparken veya kazıma yaparken neden video çekmiyorsun diyorlar. Şöyle arkadaşlar, size de tavsiye ederim. Bunların lazerleri kesinlikle cep telefonu olabilir, kamera olabilir. Bunların lenslerinde problem yaratabilir. Yani sensörleri çizebilir arkadaşlar ve gerçekten gayet pahalı bir ekipman olduğu için böyle bir riske girmek istemiyorum. Sonuçta bu makineyle bu şekilde basıldı. Evet, hemen şuna geliyoruz arkadaşlar. İlk baş kendi gönderdikleri bir plaka vardı. İncecik bir ahşap mı desek, karton mu desek, karton gibi böyle. Bunu çok rahat kesti. Bunu 400 hızda mı 500 hızda mı ne kestim. Ve üzerine bir şöyle görmüş olduğunuz gibi minyon çizdim. Gayet güzel bir baskı aldım. Ondan sonra arkadaşlar sizlerden birisi şu yapay deriye keser mi dedi.
O kadar kolay kesti ki yani çok basit kesti. Şöyle söyleyeyim. Ben ilk başta bakın şurada kararmış görüyorsunuz. Evet. Onu biraz yavaş kestim. Yavaş kestiği için karardı. Biraz hızlandırdım ve daha da hızlandırdım. Yani 1000 hızla falan kesti. Anında tertemiz görmüş olduğunuz gibi ne arkada ne önde hiçbir problemi yok. Aynen bunu tereyağı keser gibi kesti. Evet, bunda bir problem yok. Suni deri. Orijinal deri bulamadım. İnşallah hani orijinal deri de bulursam bundan sonraki yine bunun gibi birkaç videom daha gelecek. Onlar da denerim. Şimdi arkadaşlar 2.6, 2.8 şu görmüş olduğunuz gibi 2.8 MDF'ler var arkadaşlar. Bunu da çok rahat kesti. 200 hızla kesti bunu. Bakın 200 hızda. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir karton, aldığım bir karton var. Kutu kartonu. Bunun üzerine yazı yazdım. 6000 hızda yazdım. Tabii 6000 hızla girmiyor. Büyük ihtimalle 5000 hızda kalıyor bunlar. Neyse 6000 hızla yazdım. %40 lazer gücünü kullandım. Yani resmen istediğim yazıyı buraya rahatlıkla yazabileceğim ve hasar vermeden. Evet, kutuya hasar vermeden yapıyoruz. Bu da bittikten sonra arkadaşlar plexi denedim. Plexi 2.7, 2.8 bir plexi. Bunu da 150 hızda kestim arkadaşlar. Şu var, ne diyelim artık, arkalık diye geçiyor bu arkadaşlar. Arkalık diye geçiyor. Ne arkalığı işte? Mobilyaların arkalarında kullanıyorlar. Bu 6 milim arkadaşlar. 6 milim bir ürün. Bu 100 hızda 2 turda kesti arkadaşlar. 100 turda 2 turda kesti. Biraz siyahlaştı ama siyahlaşmanın nedeni şu. Altında bunun işte bal peteği veya ne bileyim havaya kaldıracak nefes alabilmesi için, dumanın çıkabilmesi için bir ürün koymadım. Direkt bir tablaya olduğu için kararma oldu. Yoksa kararma olmuyor. Ve en sonunda da şöyle bir cam. Bayağı bildiğimiz bir cam. Ben bunu arkadaşlar akrilik boyadım. Akrilik boyalarla boyadım. Ve işleme yaptım. Bakın. Gayet güzel bir işleme yaptı arkadaşlar. Bir şeyler yapalım. Şurada ilk baş deneme yaptım. Şu denemeler bile sadece üzerinde hani böyle kesik veya hat olarak yaptım. Ondan sonra hattan sonra da direkt dolgu olarak yaptım arkadaşlar. Gayet başarılı. Bakın bu makineyle yaptım bunu. Gayet başarılı oldu. Evet.
Birkaç makine, birkaç ürün daha kullandım ama yani diğerlerine göre aynı hemen hemen. Ama bu şu cama kazıması ile beraber benim çok hoşuma gitti. Yani bu kadar iyi kazımıyorlardı diğerleri ve 6 milimi kesmiyordu. Yani ben çok ilginç gördüm. Aslında Two Trees'in hani makine aksamında problem olacağını düşündüm ama hiçbir problem de olmadı. Diğerlerine göre kurulumu biraz daha zahmetli. Eğer kitapçığındaki kuralları okuyup onun sırasında giderseniz çok rahat kuruyorsunuz. Ama işte ben bu işi biliyorum, ben kurarım benim gibi <laughs> derseniz bazı yerlerde problem çıkıyor. Ondan dolayı hani kitapçıkta adım adım göstermişler. Ona göre kurarsanız çok rahat kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Bu lazer daha önce incelediğim lazerler de 5 wattlık bir lazerdi. Ama bunun gücü 5.5 watt olarak geliyor ve gerçekten şunu kesmesiyle benim çok hoşuma gitti. Yani 6 milimlik plakayı arkadaşlar 100 hızla 2 turda kesti. Bakın 100 hızla 2 turda kesti. Gayet başarılı bence. Hani zaten bunlarla metale yazacağız, şunu yazacağız, bunu yazacağız demiyoruz. Sonuçta bizim yaptığımız ufak tefek hobi işleri. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Benim hoşuma gitti. Siz de isterseniz aşağıda linklerini vereceğim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi.